Herkese selam arkadaşlar. Umarım ses tam çıkıyordur, güzel çıkıyordur. O zaman biraz ayar yapacağız.
We can overcome this with the power of friendship. Let's go!
Hadi pony oyunu oynayalım. Yeni keşfettim. 2 gün birazcık oynadım işte. Ya böyle. Şuna girek. Bu arada biraz hastayım.
Choose a pony.
Bu yüzden burun çektim. Burnumu falan çekebilirim. Bu yüzden özür dilerim. Aa.
Applejack!
Tek Fluttershy'da iyi oynuyorum.
Apples rain from above to strike anything in Applejack's way.
Tek Applejack'te, pardon işte Fluttershy'da iyi oynuyorum. Oh. Yanlış hamle. Evet, oyunda biraz iyi oynuyorum. Oh, iyi. Ölüyordum ama kuş gücü. Alamadık. Oh. Oh. Ödüm koptu. Video çekmem şansa bala. Vallahi çok video çekmiyorum. Ama bu oyunu bulduğumdan beri çekiyorum. Yani çekeceğim. Güzel oyun. Oh. Çok güzel düşüyoruz. Bir de niye oynadığımı karakter buymuş. Tek bunu da kazanabildim. Diğerlerini hiç kazanamıyorum artık. Fluttershy'yi hep oynadığım için mi yoksa? Ama Applejack de iyi oynuyor be. Applejack'i tabii sonradan parayla aldığımız için. Oo, korkuyorum ben şu şeylerden. Şu şeyleri alın ya. Kuş gücü nerede ya? Kuş gücü olmadan mı bitireceğiz yoksa? Oyunu bilmeyen kişiler varsa onlara nasıl anlatacağız? Pek izleneceğini sanmıyorum çünkü büyükler izlemez. Hani sonuçta bu bir pony oyunu. Kim izlesin? Küçüklere göre. Ama yine de
You're the best!
büyüklerin de izlemesini istiyorum. Aha, çok güzel kaçırdık. Belki bundan sonra geç çıkar. Hop, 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 hop. Allah, tepelerden uçuyoruz. Oo, diğer kayaların hiçbirini alamadık ama sorun yok.
Paramız zaten çok.
The power of friendship always wins.
Twilight'ı. Biraz da Twilight fullleyelim be. Ah, Rainbow Dash falan alırız umarım.
We need to use the power of friendship to bring back more colors.
Ah, ponilerin bütün adını ezberlemişim. Başka da çok var ya daha. Oynadıkça açılıp duruyor. Ne yapacağım ben bunların hepsini bitirmek imkansız.
You have enough pony power to upgrade your abilities.
Bir dakika, bir dakika. Bir de bunların devamı var. Burada da bitmiyor. Ah, bir gün bunlar bitecek. Bu yer açılacak inşallah.
You can upgrade rainbow powers with the pony power you collect.
Oyunu her gün oynadığım için her gün üşenmeden video çekebilirim.
Pony level up!
Hadi hadi hadi.
Cool! Celestia better watch out!
Ha.
The pupil will soon survive the ponies.
Hadi çok az kaldı. Fullen lütfen. Hayır, fullenmeyecek maalesef.
Ooh! Mega Pony upgrade alert!
Oo, dur, hepsini evet fulledik. Dur şöyle kapatıp geri açacağız galiba. Ondan sonra bu şeyleri yerleri değişecek. Evet. O zaman Twilight olarak oynayalım. Sonra da Applejack. Ve bitsin. Video çekmeyi sevmiyorum.
Pony picking time! This portal's magic is strong, but the power of friendship is stronger!
Ama kanalımı da geliştirmek isterim.
Whoa!
Üşeniyorum ya. Üşeniyorum. <laughs> Lütfen sesi full açın. <laughs> Mikrofon kullanacaktım, almayı üşendim. Vay be. Hayat nasıl bir şeymiş. Üşengeçlerle dolu. Evet. Buradan buraya ve sonra özel güç diyeceğim. Evet, hayır, özel güç değil.
Whoa!
O ya. Sakin ol.
Abracadabra!
Yuppi, artık para alabilirim. Bunlar çok az geliyor ya. Bu yüzden o uzanış şeyi daha az çabuk bitiyor galiba anladığıma göre. Aa, para alacağım ya. Uf, hiçbirini alamadıysam niye sinirli?
Way to go!
Ah. Aa.
Power up!
Teşekkürler. Ah.
Whoa!
Hayır. Hoppala.
Aradan sızdı oradaki bazıları ama yapacak bir şey yok. Büyüdükçe kelimeleri daha çok iyi telaffuz edebiliyorsun. Şimdi başka oyun oynayalım. Şimdi bir düşünüyorum. Bazı oyunlarda özel şeylerim yok. Fotoğraflı oyunlarda özel şeylerimi gösteriyor da onları göstermemek için uygun oyun arıyorum. Şimdi bu yan değil, biraz ters döndü, sorun olmaz umarım. Evet. Ben başlayalım. Ya ben 8 bir şey G yazıyor. G kısaltma yazıyor. İşte 8G'ye kadar gitmiştim. Artık onun parasını bile unuttum. 14G miydi neydi? Bilmiyorum o kaç para ama 2 milyon yapak. 2K veriyor. 195, tamam, bunu geliştirerek. K veriyor. İyi bari, şimdi kaç veriyor? 8K. Hı, dur geliştirecek ve seni. Ay, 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 ay. Videoda konuştuğum için üşeniyorum, çekmek istemiyorum. Ay, çık git ya saat. Ay, 2 milyon olmak da ne zormuş. Git git. Reklam istiyor. Gitsene önümden. Günlük ediyormuş. Reklam sayısı onun. Ödülleri var mı bizim? Ha, yok. Şarkımız. Ay şuna bir tane daha vereceğim, kıyamadım. Şimdi kaç veriyor? 9K. <sighs> Çıkalım bundan, çok sıkıcı. Roblox'un açılma yöntemini göstereyim bir de. Yok. Yok yok. Ah geçirdim falan. Bir şeylerim gözüküyor, olmaz, vazgeçtim. Şimdi sansür falan koymayı bilmiyorum. Ben öğrenip gelirim.
Başkaları için de oyunlarım var burada. Hepsi benim değil. Hangisini oynamalıyım? Yorumlara yazarsınız. Bunlardan birinin adını yazın. Aa. Ay çok oyunum var. Bir de bunları silme şeyini yaparım. İyi olur. Hadi Brawl Stars'a gidelim. Çok güzel. Nulls Brawl'ı da güncelleyemiyorum. Bunu oynuyorum. Bu arada Nulls Brawl'da güzel karakterleri olduğu için herkesin kazanmak imkansız. Tamam. Bu yüzden Brawl Stars'ı oynayın. Bakalım. Ya ben kaç gündür bunları biriktiriyorum hala bunları. Sadece bir tanesini mi gidebilmişim? Hadi hadi gir gir gir. Oh çok az kalmış. Biliyor musunuz o benim umurumda değil. Video çekmem umurumda. Hiçbir şey umurumda olmuyor. Daha çok derslerim umurumda. Yaz boyu da video atmadım. Ama sorun yok. Bir dahaki videomda mikrofon kullanacağım. Annem ve babam izin verirse. Hoppala. Aa çok güzel. Aa, git. Evet. Hadi artık. Gel ya, şunlara biraz yardım edelim. Oo, git. El Primo. Gel. Yes. Allah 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 Allah. Lan gelme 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 gelme. Aa. İyi oynayamıyorum. Ya biz -3 yemek için mi geldik, yeter. Ay Edgar olsaydım. Değil. Edgar olursan Nulls Brawl'da bile kazanıyorsun. Yani güzel oynarsan, kötü oynamanın falan var. <sighs> Kötü oynayanlardanım. <laughs> Zaten bunu tekrar yüklemişim. Bu şeylerden atlamak çok sıkıntı, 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 sıkıntı. Ya abicim gidiyor duruyor, kendiliğinden atıyor ya. Hadi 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 inşallah. Hadi inşallah. Yine yıldız oyuncular olabilir miyim? Hadi hadi inşallah. Ah. Yep.
Sonunda nasıl yapar? Ha, yani. Allah Allah Allah. Şey. Aa! La la la. Allah. Hemen çıkmak istiyorum. İyi. Video çekmeden çok güzel oynuyorum. Video çekerken niye böyle oynuyorum anlamıyorum ben. Çünkü bir kere sıfırdan başlayınca zaten kötü oynuyorum ki. Bakalım düşman öyle. Gitmeni rica ediyorum. Öyle. Allah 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 Allah. Ne ara doğdun sen ya? Bro. Allah Allah. Şeyler kaçıyor. Niko da geldi. Lan bir bekleyin çocuk bir daha kalksa çocuk olsun yani. Ah. Hadi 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 hadi. Ya umurumda değilsin. Ne? Çok güzel bir şey açılmamış. Dynamike geldi ama Dynamike güzel değil. Destansı destansı. Frank kötü. Ha şimdi onu herkes uzaktan vuruyor bana. Bir de çok kötü, canı çok az ve bir vuruş var. Amber istiyorum ya. Amber çok güzel. Ya of, ne oynasam bir sürü oyun daha basaydım böyle olmazdı. Hemen seçerdim. Yok, oyunların güzel olmasına bağlı bu. Ben şu Roblox'u açsam mı bir? Oynarız biraz beraber, olur mu? Kapatıyorum özel bilgilerim çoğunlukla görünmesin diye. Ayarlara gidiyoruz arkadaşlar. Buradan bağlantılardayız. Bağlantılara gidelim. Dur. Video şey nerede be? Video çekiliyor mu şu an? Bitti mi? Ha. Gel buraya, gözümün önüne gel. Ne? Niye gidiyor burada? Neyse çekiyor sonuçta. Ha, özel bilgilerim görünmesin diye. Daha fazla göre basalım. IP DHCP. Bakayım, hayır DHCP olmamalı. Statik olmalı. Tam bakmayın. Bunu doğru yermişim. Şunu bir şey yapacağız. 8.8.8. Ay.
9, 8. Tamam. Kaydet. Aa, dur. 4. Kaydet. Tamam. Biraz donacak. Maalesef Roblox için sadece. Bakın şimdi nasıl açılıyor. Hadi açıl. Ha? Bu şeyini de mi? Yok. Hayır. Roblox güncellemesi olamaz, olamaz, olamaz. Durun, durun, hemen, hemen. Hemen hallediyorum. Hemen hallediyoruz. Ay bir saat sürecek ama özür dilerim. Ah. Aa, bir saat sürecek ya. Bir dakika, aklımda tutmam gerek şeyi. Evet, hayır, 6'dan sonra geliyor. 1, 1. Tamam, kaydet bu. Sonra buna geçtik. Aynısı. Ya niye bu şey kayıyor sürekli tam 6 yazarken? 1.1. Umarım görmezsiniz burayı ya. Hayır ya, Roblox gitti, Roblox gitti. Oh. Çok yanlış yapmışım ama Roblox diyeceğim maalesef. Çok büyük şey var. Neyse, hangi oyunu sileyim de silerdim de bunu. Neyse. Neyse, neyse, neyse. Neyse, hadi hadi de. Şu video şeylerini saymayacağım. Yoksa video çekemem böyle, haberiniz olsun. Happy Mod. Zaten videolarım bu yüzden beğenilmiyor. Sıkılıyorum. Diğer oyuna geçiyorum. Bu yüzden beğenilmiyor. Ay şu kağıt oyununu mu oynasam çok sıkıcı. Benim oynamam gerekiyor ya. Tamam, artık diğer videoda video tepki atarız. Bu videoda birleşik olmasın diye bunu zaten çekeceğim, ardından onu yükleyeceğim. İkisini de aynı anda yüklerim falan işte. Musunuz? Çünkü bu biraz çöp oldu. Bay bay.